Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fasulye turşusu tarifim var. İster on gün sonra, isterseniz kış boyunca tüketebileceğiniz turşumuzun tarifini dilerseniz daha fazla beklemeden hemen başlayalım. Gerekli olan malzemelerimiz iki kilogram fasulye, üç çay kaşığı şeker, üç yemek kaşığı kaya tuzu, üç çay bardağı sirke, bir baş sarımsak ve limon tuzu kullanacağız. Öncelikle fasulyeleri bol su ile yıkayalım. Daha sonra uç kısımlarını temizleyelim. Fasulyenizi alırken kılçıksız olmasına özen gösterin. Eğer kılçıklı bir fasulyeden yaparsanız hazırlarken kenar kısımlarını temizlemeyi unutmayın. Aksi takdirde yerken kılçıkları sizi rahatsız edebilir. Fasulyeyi temizlerken geniş bir tencereye su ekleyip ocağa alalım ve kaynamasını sağlayalım. Fasulyelerimizin tamamını temizledikten sonra haşlama işlemine geçebiliriz. Kaynayan suyun içerisine fasulyenin yarısını ekleyelim. Kevgirle ara ara bastırarak yaklaşık on dakika haşlayalım. Fasulyeyi elinize aldığınızda eğer kırılmıyorsa, bu şekilde oluyorsa yeterince haşlanmış demektir. Verdiğim püf noktalarına dikkat ederseniz eminim sizler de çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlar kısmında belirtirseniz elimden geldiği kadarıyla sizlere oradan yardımcı olurum. Haşlanan fasulyeyi soğuk su dolu geniş bir kabın içerisine alalım. Yaklaşık on dakika bekletelim. Bu sayede şoklama işlemini yapmış oluyoruz.
Soğuk suda beklettiğimiz fasulyeleri süzgece alalım. Beni buraya kadar izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yıkayıp kuruladığımız temiz kavanozlarımıza bir baş sarımsağı eşit miktarda doğrayalım. Soğuyan fasulyelerden bir miktar alıp kavanoza doldurmaya başlayalım. Sizler de kavanoza düzenli bir şekilde yapmak isterseniz benim gibi boyutlarını ayarlayabilirsiniz. Ben bu ölçülerde bir kiloluk üç kavanoz turşu elde ettim. Başta da belirttiğim gibi ister on gün sonra açıp tüketebilirsiniz, İsterseniz kış boyu tüketebileceğiniz asla bozulmayan bir tarif. Benim de çok sevdiğim turşu kavurmasını inşallah ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağım.
Fasulyelerin tamamını kavanoza doldurduktan sonra her bir kavanoza bir çay kaşığı şeker, birkaç tane limon tuzu, bir yemek kaşığı kaya tuzu, bir çay bardağı sirke ekleyelim. Kalan boş kısımlarına kaynayan su ekleyelim. Daha önce kullanmadığımız yeni kapaklar ile ağzını sıkı bir şekilde kapatalım ve ters çevirelim. Sıcak su kullandığımız için vakumlama işlemini yapmış oluyoruz. Bir gece bu şekilde beklettikten sonra serin ve güneş görmeyen yerde muhafaza edebilirsiniz. Bugün de sizlerle beraber fasulye turşusu yaptık. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini aktifleştirmeyi unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.